Merhaba arkadaşlar. Sorularımıza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Hazreti İsa'ya hangi kutsal kitap gönderilmiştir? Hazreti İsa'nın annesinin adı kimdir? İslam'a göre Hazreti İsa'nın babası kimdir? Hazreti İsa hangi kavme peygamber olarak gönderilmiştir? İslam'a göre Hazreti İsa'nın doğumu nasıl bir mucizedir? Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa'nın adı kaç defa geçmektedir? Hazreti İsa'ya inanıp onun dinine tabi olanlara ne ad verilir? Hazreti İsa'ya inanan ve Hristiyanlığı yaymakla görevlendirdiği 12 kişiye ne ad verilir? Hazreti İsa'ya kaç yaşında peygamberlik verilmiştir? Hazreti İsa nerede doğmuştur? Hazreti İsa'nın mesleği neydi? Ahir zamanda yeryüzüne inecek olan peygamber kimdir? Hazreti İsa'ya inanan havarilerin sayısı kaçtır? Aşağıdakilerden hangisi Hazreti İsa'nın mucizelerinden değildir? Hazreti İsa'nın annesi Hazreti Meryem, Kur'an'da hangi özellikleriyle anılır? Hazreti İsa'nın doğumundan önce Hazreti Meryem'e müjdeyi kim getirmiştir?
Hazreti İsa'nın mucizelerinden biri nedir? Hazreti İsa'nın ahir zamanda kiminle birlikte Deccal'a karşı savaşacağı söylenir?